Akamete uğratmak için e, taşların döşendiğini, projelerin önündeki takoz olduğunu söyledim. Hemen sonra, sonraki gün anladığım kadarıyla cevap olarak Sayın Kılıçdaroğlu da, biz geçen yılda kendisini davet etmiştik. Teknofest'in beşinci yılında burayı ziyaret etti. Biz bu ziyaretten elbette memnun oluruz, memnun oluruz. Ama şöyle bir problem de var ki e, Cumhuriyet Halk Partisi'nden Engin Altaylı Milli Savunma Sanayi'ni desteklerini, desteklediklerini açıkladı. Sonuna kadar destek olacaklarını. Bunun tabii kendileri ancak lafını yapıyorlar. Biz bu konuya hayatımızı vakfetmişiz. Biz lafını yapmıyoruz. Bütün hayatımızla, canımızla, kanımızla bu alanda çalışıyoruz. Bunu söyledikten sonra şöyle bir ifade de kullandı. İşte Milli Savunma Sanayi projelerini desteklediklerini ama hırsızlığa karşı olduklarını. Anladığım kadarıyla kendisi bana cevap veriyorsa ve bizi kastediyorsa o zaman belgelerini ortaya koyması gerekiyor. Bu, bu ifade ettiği işte alçakça iftiranın, şayet bu bir bize karşı söylenen bir ifade ise bunun belgelerini koyması gerekiyor. Koyamayacaksa kendisi o attığı iftiraya işlemiş oluyor veya o vasıflara sahip. Çünkü dünyayı kendisi o şekilde görüyor diye anlıyorum. E, şayet bir başkasını kastediyorsa o zaman onun da belgelerini ortaya koyması gerekiyor. Yoksa suçu örtme suçunu işlemiş oluyor. Bir şekilde ortada bir suç varsa ve bunu söyleyip belgelerini koymuyorsa ya suyu bulandırmaya çalışıyor ya da işte e, dediğim gibi bir şekilde bu suça iştirak etmiş oluyor. Yani bir gün öncesinde birileri bu projeleri akamete uğratmak için taşları diziyorlar demişken sonrasında hemen işte Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun buraya gelmesi ama bir taraftan da işte o taşların döşendiğini görmek bu projeleri akamete uğratacak, adeta, adeta işte yola mayın döşemek gibi e, hususların gerçekleştiğini görmek bizler için elbette üzücü, milletimiz adına üzücü. Ama biz bunları çok yaşadık. Bugüne kadar da mücadelemiz hep bu yönde oldu. Bugüne kadar bunlarla mücadele etmeyi de bildik. Rahmetli babam da bu şekildeydi. Ve Allah ömür verdikçe, imkan verdikçe biz mücadele etmeye devam edeceğiz. Türkiye tam bağımsız ve müreffeh olana kadar, semalarında hür ve özgür olana kadar, kanımızın, nef- ömrümüzün son nefesine kadar buradaki gençlerimizle birlikte milli teknoloji hamlesi dalgasını tüm topluma yaymak maksadıyla gayretlerimizden asla vazgeçmeyeceğiz. Biz Teknofest'i Elbette tüm toplum için düzenliyoruz ve e, tüm siyasi partilerimizden katılımcıların olması bizleri elbette mutlu eder. E, biz yine yediden yetmiş yediye Türkiye'nin dip dalgası, Milli Teknoloji Hamlesi için dip dalgasını oluşturması hasebiyle bu festivali düzenliyoruz. Zira tabii bu niyetlerimizi, bu gayretlerimizi hem Baykar'da yürüttüğümüz çalışmalarda hem Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı'nda yürüttüğümüz çalışmalarda hem anlamayıp bir taraftan da e, karalamaya çalışanlar, karalamaya çalışan kimi siyasi saiklerin olduğunu da bütün bu yürüttüğümüz çalışmalar boyunca gördük. Elbette bunlara karşı cevaplarımızı da verdik. Ben çıktığım bir canlı yayında e, oradaki program sahibi hanımefendinin, Kübra Par'ın sorduğu soru üzerine e, bu projelerin e, geleceğiyle alakalı sorduğu bir soru üzerine bu projelerde her siyasi iktidardaki bir gevşemeyle e, kolaylıkla akamete uğrayabileceğini ve bu akamete uğratmak için ba- toplumda bazı kesimlerin e, taşlar döşediğini söyledim. E, bunun emarelerini işte türlü türlü iftiralar, iftiralarla biz Türkiye Teknoloji Takımı Vakfımızda görmüştük. Yine insansız hava araçlarımızı ilk defa silahlandırdığımızda ilk cevabın terör örgütlerinden değil de siyasetten geldiğini görmüştük. Öncelikle H D P'den böyle e, şikayetler gelmişti. Rahatsızlıklarını dile getirmişlerdi. Sonrasında C H P'den bir milletvekili Sezgin Tanrıkulu işte SİHA'ların yeni dönemin JITEM olduğunu söylemişti. Ve bunun sistematik bir şekilde devam ettiğini gördük. Bütün bu çalışmalarımız boyunca. Hem T üç Vakfı kapsamında yürüttüğümüz faaliyetlerde bunu gördük. Hem Baykar'da yaptığımız çalışmalarda benzer taşlamaları, karalamaları, iftira kampanyalarını yaşadık. Bunların ben bu projelerin geleceğiyle alakalı, bu projelerin aynen geçmişte olduğu gibi, benzer projelerin aynen geçmişte olduğu gibi işte devrim otomobilinde de bu yaşandı. Ee, akamete uğratmak için e, taşların döşendiğini, projelerin önündeki takoz olduğunu söyledim. Hemen sonra, sonraki gün anladığım kadarıyla cevap olarak Sayın Kılıçdaroğlu da, biz geçen yılda kendisini davet etmiştik. Teknofest'in beşinci yılında burayı ziyaret etti. Biz bu ziyaretten elbette memnun oluruz, memnun oluruz. Ama şöyle bir problem de var ki e, Cumhuriyet Halk Partisi'nden Engin Altaylı Milli savunma sanayini desteklerini, desteklediklerini açıkladı. Sonuna kadar destek olacaklarını. Bunun tabii kendileri ancak lafını yapıyorlar. Biz bu konuya hayatımızı vakfetmişiz. Biz lafını yapmıyoruz. Bütün hayatımızla, canımızla, kanımızla bu alanda çalışıyoruz. Bunu söyledikten sonra şöyle bir ifade de kullandı. İşte milli savunma sanayi projelerini desteklediklerini ama hırsızlığa karşı olduklarını. Anladığım kadarıyla kendisi bana cevap veriyorsa ve bizi kastediyorsa o zaman belgelerini ortaya koyması gerekiyor. Bu, bu ifade ettiği işte alçakça iftiranın, şayet bu bir bize karşı söylenen bir ifade ise bunun belgelerini koyması gerekiyor. Koyamayacaksa kendisi o attığı iftiraya işlemiş oluyor veya o vasıflara sahip. Çünkü dünyayı kendisi o şekilde görüyor diye anlıyorum. Ee, şayet bir başkasını kastediyorsa o zaman onun da belgelerini ortaya koyması gerekiyor. Yoksa suçu örtme suçunu işlemiş oluyor. Bir şekilde ortada bir suç varsa ve bunu söyleyip belgelerini koymuyorsa ya suyu bulandırmaya çalışıyor ya da işte e, dediğim gibi bir şekilde bu suça iştirak etmiş oluyor. Yani bir gün öncesinde birileri bu projeleri akamete uğratmak için taşları diziyorlar demişken sonrasında hemen işte Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun buraya gelmesi ama bir taraftan da işte o taşların döşendiğini görmek bu projeleri akamete uğratacak, adeta, adeta işte yola mayın döşemek gibi e, hususların gerçekleştiğini görmek bizler için elbette üzücü, milletimiz adına üzücü. Ama biz bunları çok yaşadık. Bugüne kadar da mücadelemiz hep bu yönde oldu. Bugüne kadar bunlarla mücadele etmeyi de bildik. Rahmetli babam da bu şekildeydi. Ve Allah ömür verdikçe, imkan verdikçe biz mücadele etmeye devam edeceğiz. Türkiye tam bağımsız ve müreffeh olana kadar, semalarında hür ve özgür olana kadar, kanımızın, nef- ömrümüzün son nefesine kadar buradaki gençlerimizle birlikte milli teknoloji hamlesi dalgasını tüm topluma yaymak maksadıyla gayretlerimizden asla vazgeçmeyeceğiz. Ben yeniden Teknofest'te tüm milletimizi aile boyu yediden yetmişe herkesi tekrardan Teknofest Karadeniz'e, Samsun'a davet ediyorum. Sağ olun.